Ağzı belli Allah'tan Şeytan'ı Rjim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin Ve salat ve selamü ala Rasulüna Muhammedin ve ala alehi ve sahbihi ajamain. Evet arkadaşlar, Bakara suresinden devam ediyoruz. Bakara suresinin 6. ayet kerimesinden. inşallah başlayacağız. Daha önceki derslerimizde Fatiha, ve Elif, La, Mim diye başlamıştık Bakara suresine. Tecvid kaydelerini burada göreceğiz. Hem uygulamalı yeni Kur'an-ı Kerim'e geçenler özellikle bu derslerimizi takip ederlerse. E, namaz surelerini görmüştük. Kısa sureleri namazda okuduğumuz sureleri. Orada tecvid kaydelerinden bahsetmiştik epeyce. Şimdi tekrar uygulamalı olarak o kaydeleri, tecvid kaydelerini hem isimlerini hem de nasıl uygulanacağını inşallah burada uygulamalı olarak göreceğiz. Kısa zamanda inşallah hepsini kavrayacağız. Şimdi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Estaizu billah. İnnellezine Bakın şedde de tutuyorum. Şedde. İnnellezine Bu da pertek. Zine derken harfi metten y'miz var. Yine çekiyoruz keferu keferu sevün. bakın bu sevün derken vav wow harfimiz var onu çekiyoruz niye harfi metten elif var harfi metten elif olunca Sadece elif olsaydı ne olacaktı? Metti tabi olacaktı. Ama hemen bakacağız. Ondan sonra ne gelmiş? Sebebi metten hemzemiz gelmiş. Hem de kırık gelmiş kırık gelince sebebimetten hemze o zaman bu metti ne oluyordu? Muttasıl. Bu bir kelime. Seve'ün bir kelime olduğu için metti muttasıl oluyor. Bu ve vav harfimizi uzatacağız gördüğünüz gibi. Nasıl okuyacağız? Seve'ün Ün diyeceğiz. Bu da tenvin iki ötre. Ondan sonra gelen harfe bakacağız. Ne demiştik? tenvinden veya sakinundan sonra muhakkak bir tecvid kaydesi olur demiştik. Buradan oldu. burada da izhar olmuş. İzhar yani normalde bu sevün derken dilimiz damağımıza değiyor diyecek. Normal okuyacağız. Ayn harfi onları sayacağız. 6 tane izhar harfi var. Daha sonra iler ileriki derslerimizde onları öğreneceksiniz. Devam edelim aleyhim e en. bakın e e iki tane e gelmiş yani hemze bunlar biri kırık biri dik ondan sonra burada ihva yapacağız sakin ondan sonra zel harfimiz gelmiş ihva yapıyoruz ihva nasıl yapılıyordu dilimiz damağımıza değmeyecek en demeyeceğiz nasıl olacak e, En bu şekilde yapacağız ihvayı em lem buraya dikkat tekrar burada ne olmuş bakın tüm derken yine ihva artık zel harfinin ihva harfi olduğunu anladık tüm ihva yaparken dilimiz damağımıza değmiyor bakın tüm dirhum bir daha okuyayım Emlem tüm zirhüm, la yaminun, la yu. Bakın bu, bu okunuşu nasıl yapıyoruz burayı? Sesi kesiyoruz hemen boğazımızdan. Bakın yu, yu, minun. i kerime bu şekilde. Burada ne öğrendik, ne gördük? Metdi muttasılı gördük bir de ihva gelmişti. Devam edelim. Hatemallahu ha ha kalın. Hatemallahu Allah lafzından önceki harfin hareketi üstün. Lamı kalın okuyacağız. Hatemallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim ve ala sem'ihim devam ediyoruz ve ala derken bakın met işareti niye öyle çünkü burada y var ama bu y aslında y suretinde surete burada y'yi görüyoruz ama burada elif var normalde uzatan harfi met var Sonra da sebepten dik hemze gelmiş. Onun için metti munfasıl yapacağız. Metti munfasıl olacak tecvid kaydemiz. Burayı uzatıyoruz. Ve ala ebe sarihim Bir daha okuyorum. Bakın burada da ebe kargale yapıyoruz. B harfimiz. Ebe sarihim ve Buraya dikkat edin. Gışa ve tün yazıyor. Bu Z durağı durduğumuz zaman bu yuvarlak bu şekilde gelen T'ler H diye durulur. H. ve diyeceğiz. ve ve Bu böyledir. Bunu da unutmayalım. Devam ediyorum. Ve lehum azabun azim. Burada da ne olmuş? Görüyorsunuz. İki tane ötre gelmiş sonra ayın izhar yaptık. Azabun <laughs> azim. Devam edelim ayet kerime. Bir ayet kerime daha okuyalım. Ve minen ve minen Hemen ne yaptık neyi? Buradaki nuna şeddeledik ve minen nasi men demiyoruz. Niye sakin ondan sonra bakacağız dedik ya hemen. Ne var? Hangi harflerden gelmiş? Y, mim, nun, vav. Wow, bak Ye gelmiş. Bu Y harfi ne harfiydi? İdgam, mehal gunne harfi. Bunu hemen katıyoruz. M'yi hemen Y'ye şeddeliyoruz. Bakın. M'ye. Me Me'ye kulu. E menna billahi billahi esre olduğu için Allah lafzından önceki harfin harekesi ince okuyacağız. Billahi ve bil yevil ahiri ve ma hum bimmin Şuraya da dikkat edin. Bakın bu mimin özel bir hali vardır ki bu mim kendinden sonra böyle b gelince B harfi hemen bırakmayız bunu tutarız. Ve mehum bim minin. Sadakallahu'l azim. Evet. Bugün inşallah iki ayet-i kerime okuduk. Bundan sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet ediyorum sizi. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.